Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte kanalımızın abonelerinden, en iyi takipçilerimizden, canımız, kanımız Küçük Tolga ile vs atıyoruz. Kendisinin ismi Tolga değil tabii ki ne de ama olsun, bizim aklımızda hep Küçük Tolga olarak kalacak arkadaşlar. VS attığımızdan veya video çekti. VS attığımızdan haberi var tabii ki de. Video çektiğimden haberi yok kendisinin. Şu an Türk 61 16 PSYT'nin canlı yayındayız. Süleyman kanalının canlı yayındayız arkadaşlar. Tolga ile VS atalım mı yazdım. O da teşekkürler, kabul etti. O genellikle o söylüyor arkadaşlar da ben de bu sefer ben çağırdım. Ben genelde meşgul oluyorum. Ama bu sefer de bir VS atmışken kayda alalım dedik. Bu arada sizlerle de VS atmamı istiyorsanız arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda VS abi veya başka bir şekilde yazabilirsiniz. İstek attım veya VS atalım abi, benle video çek tarzı. Şimdi arkadaşlar dizilişimizi hemen değiştirdik. Bu dizilişle oynayacağız. Bu arada bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzleyen herkes, like atan herkes bizim kalbimizde, gönlümüzde yeri ayrıdır diyelim. Hemen dizilişimize geçiyoruz. Şöyle şuraya aldık. 4-2-2 öyle oynayacağız. O da o tarz oynayacak. O da bizim dizilişimizin aynısını oynayacak. Bakalım, hazır verdi. Hızlı bir şekilde kadrosunu göstereceğim. Gösterdim. <laughs> Yine maça geçelim. Umarım kasmadan olmaz. Umarım bol gol, bol pozisyon maç olur ve umarım iki tarafında kazandığı güzel, keyifli maç olur arkadaşlar. Elimden geldiğince arkadaşlar yayınlarda da sizlerle vs atmak istiyorum. Bazen yayınlar kalabalık oluyor. Ben de uzun süreli oyun performans gösteremiyorum maalesef parmağımdan dolayı. Ama büyük ihtimalle bu videoyu attığım günün <laughs> aynen yapmış ismini. Bu videoyu attığım günün tarihinde akşam 8 gibi bir canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Sizlerle vs atacağız. Şöyle bakın oynayalım arkadaşlar. Başladı. Tolga başladı. Tolga gerçekten çok güzel oynuyor. Elindeki kadroya nazaran gerçekten çok iyi. Nazar değdi Tolga'ya. Tolga'ya nazar değdi. Tamam, değmemiş. Xabi ile gelecek. Batistuta geldi. Adriano. Adriano demişim. Batistuta. Kubo ile hızlı bir şekilde geleceğiz. Adriano verdik. Şöyle gördük mü? Şöyle. Göremedik. Yukarı doğru geldi. Aldık topu. Şimdi Xabi'nin güzel pası gelir mi? Ah be, o pas geçseydi Xabi'den derken Rodri. Ah be, o topu alamadık. Tamam, Mbappe ile geliyor. Tolga Mbappe ile geliyor. Tolga. Tolga çok güzel çekti. Tolga geliyor. Tolga oy çok güzel, çok güzel. Ah be Tolga. Arkadaşlar Tolga'nın bu yüksekten pasları çok iyi. Gerçekten bunu yapıyor. Helal olsun. Ya böyle yapan, bu kadrolarla falan oynayan insanlara gerçekten saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten bu işi yapıyorlar. Xabi ile çok güzel bir pas gelir mi, gelmedi. Şöyle. Tolga gerçekten şu... Aa, kaptırıyorduk az da orada. Xabi Alonso. Çok güzel gidiyoruz. Bomba şut. Bomba şut. Bomba şut. Oy Tolga. <laughs> Tolga. Golü tabii ki de geçecek. Haberi yok kayıtlı olduğundan. Tolga ne yapıyorsun Tolga? <laughs> Videoda böyle bir golün olması çok hoşuma gitti. Tolga şu an bayağı şey yapıyordur arkadaşlar. Sinirli sinirli. Çünkü arkadaşlar Tolga normalde Tolga'da bombacı yok. Tolga gidip Kaan'ı aldı. Oliver Kaan'dan yana kullandı tercihini.
O da şu an cezayı kestik. <laughs> Oliver Kahn'la güzel pas gelir mi Xabi Alonso'yla? Gelmedi. Çok kötü. Keşke yukarıdan atsaydım ya. Bence geçebilirdi. Pas yerlerini daraltmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şöyle Xabi Alonso. Tamam. Zedor. Adriano. Ah be. Atamadık. Tam bize kalır. Şöyle görsem. Karl-Heinz Rummenigge. Oliver Kahn'ı çok güzel çeldi. Çok güzel bir gol attık arkadaşlar. Tolga'nın bu videoyu izleyince surat ifadesini çok merak ediyorum. Kendisinin de haberi yok. Haberi olsa daha ciddi oynar bu arada. <laughs> Haber vermedim ondan. İçeri doğru kestim. Adriano ile orta kafa gelir mi? Hadi Rummenigge. Hadi. Ah be, bize kalmadı. Oliver Kahn. Şöyle indirsin Cannavaro. Batistuta kim ya? Çok sıkıntı. Bellingham'a tekrar atabilir. Çekeceğim. Tamam. Honus'la basacağım şimdi. Belki bu bilek işini iyi yapıyor Tolga. Dedik ve nazar değdi. Dediğimiz anda nazar değmesi biraz kötü oldu. Mbappe ile gelecek. Aşağı gördü Messi'yi. Çok güzel. Tamam, oraya çekeceğini biliyorduk. Tolga'yla yani az oynamadık. Şöyle görsem Adriano Dudozer oradan sıyrılır mı? Dudozer fiziğini katar mı? Hadi Xabi. Çok güzelsin. Xabi Alonso. Xabi Alonso. Karl-Heinz Rummenigge. Burada karamboller oldu. Honus. Honus demişim ya. Xabi. Hadi. Hadi. Aa, yapma. Çıkamadık oradan. Cannavaro ile hızlı şekilde geliyor. Hemen tutalım. Oyuncularımızın yerlerini iyi aramamız lazım arkadaşlar. Güzel tuttu. Tolga'nın tahminleri çok iyi arkadaşlar. Tamam. Şu yukarıyı göreceğim Xabi ile. Çok güzel gördük yukarıyı. Xabi'yi tekrardan gördüm. Tekrardan oynadık. Şöyle görsem. O çok güzel kesti orada bak mesela. Bir tane uzun atacağım. İndirirsek bizde kalabilir. Adriano indirir o topu. Adriano indirdi. Ha, aldık mı? Çok güzel kestik. İçeri doğru bir daha şişireceğim derken arkadaşlar o mor pası çok tehlikeliydi. Orada bir top kaybı bizim belki gol yememize bile sebep olabilirdi. Şöyle Adriano'yla. Gol geldi büyük ihtimalle. Direkt yapma yapma. Çok kötü oldu bu direkt. Çok kötü oldu. Şöyle alsam. Çok çok güzeliz olmadı. Çok kötüyüz. Çok güzel olur muyuz? Mbappe ile kaç yapar mı? Messi ile yaptı. Elimden geldiğince şeyle oynamaya çalışıyorum. Kendim manuel defans yapmaya çalışıyorum. Rakişe yapmaya çalışmıyorum. Acemice basmaya çalışmıyorum. Çok güzel. Kaçtı Adriano oradan. Çok güzel Adriano Dozer. Oo, şans bizden yana oldu ve son dakika momentumuydu bu arada. 2-0 oldu. Tolga'nın şu anda cidden yüz ifadesini merak ediyorum. Yani birazdan chat'e yazacak. Birazdan chat'e yazacak Tolga arkadaşlar. Keşke chat'teki mesajları da gösterebilsem. İlk yarı şut çektirmemişiz resmen.
Direkt hazır verdi. Çok güzel. Şöyle bakalım. Adriano ile verdik. Seedorf. Xabi Alonso. Alonso çok güzel pas gelir mi? Rummenigge çok süper verkaçlar olmadı. Onu Xabi Alonso ile geri çekiyorum. Geri çekin arkadaşlar bu tür durumlarda. Yapabileceği zaten birkaç hamle var. Tamam Adriano indirirsin. Çok güzelsin be Adriano. Sen nesin böyle? Nazar değdirdik. Verkaç yapacak. Verkaç şöyle bir pas gelir mi? Çok güzel pas. Şöyle geldi derken çok kötü pas attık. Tamam. Çekeceğim arkadaşlar. Ne de olsa çok fazla defansif oyuncum var. Defansif yönden bir tık iyiyim. Maldini'yi geçer misin? Keşke biraz daha bekleyip öyle ataydık. Aşağı gördü. Çok güzel oldu. Bir tık ileri aldı. Tolga'ya bak sen. Tamam çok güzel geldi. Bir orta kafa gol. Rummenigge ve offside. Ah be. Yapma yapma yapma. Şöyle bakalım. Oyuncu değiştireceğiz. Aslında erken aslında ya. Ben niye oyuncu değişikliğine girdim ki? Erken erken daha. Şöyle bakıyoruz. David Villa'yı alacağım. David Villa gerek... Aslında yok, gerek yok oyuncu değiştirmeye falan. Kalsın böyle ya.
Substitution for Turkey, number 14, Mbappe.
Şöyle bakıyoruz arkadaşlar.
Number 18, Batistuta.
İndir Xabi. Çok iyisin.
Number 8, Messi.
Adriano çok hızlıdır kendisi. Olmadı.
7, Bellingham. Number 11, Scholes.
Vestavio falan almış.
Coming on the field, number 45, Osimhen.
Onda. Çok kötü pas attık. Maldini de önde kaldı. Orta tarafın ortası boş.
Number 19, Erling Haaland.
Palmer'la falan gelecek. Osimhen'le geliyor. Çekecek bu arada.
Number 41, 9, Yıldız.
Oo, hoca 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 hoca. Tamam, çok kötü pas.
Number 20.
Kubo Xabi ile şöyle görsem.
The attendance for this match was 70,987.
Ah be, göremedim. De bizde kalır mı? O ne o ne hoca hoca. Tamam atamadık. Hadi koş. Olmadı. Tamam bizde. Şöyle hızlı bir şekilde attım. Bir bomba daha gelir mi? Bir bomba daha gelmedi. Çok kötü kontrol ettik çünkü orada. Adamsın Xabi. Bir bomba daha gelir mi derken Honus'la geliyoruz. Abi. Olmadı, yapamadık. Beceremedik abi. Başaramadık abi. Kenan Yıldız. Palmer. Osimhen çok güzel verkaç yaptı orada. Cannavaro alır mı? Cannavaro. Dışarı vurdu. Osimhen kaçırdı. Dışarı vurdu.
Şöyle bakalım. Hemen bir oyuncu değişikliğimizi yapalım. David Villa'yı alalım. Suarez'i alalım. Kagawa'yı aldık. Bir de Zico'yu alalım. Bombalar için bombalara devam. Zico'yu aldık. Şöyle çok güzel oldu. Hemen değişikliklerimizi yaptık. Zaten Tolga yapmıştı.
Substitution.
Şöyle hemen diktik. İndirdim. İndiremedim. Bissaka. Kagawa. Tamam. Verkaç. Olmadı. Thuram çok hızlı. Tamam. Thuram çok iyi zaten o konuda, defans konusunda. Gönlümüz rahat. Suarez. Suarez. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Çok kötü pas. Elimden geldiğince tahmin yapmaya çalışıyorum. Tahmini falan bir kaçırırsak GG'yiz. Aa hadi be, orada dokunmadık derken dokunduk mu o topa? Orada Kagawa'yı gördüğümü yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Xabi Alonso'yla güzel pas gelir mi? Şöyle çok sert bir pas attım. Bastoni indirdi. İzin vermedi. Derken orada Zico'yu gördüm ufaktan. Olmadı, iyi göremedik demek ki. Tamam, Erli kanatla geliyor. Fake atabilir. Atamadı, direkt plase vurdu. Maldini dokun. Çok güzelsin. Şöyle yukarıyı gördüm mü? Tamamdır. Çok, çok kötüyüz. Çok kötüyüz. İkinci yarı kısırlaştık iyicene. Şöyle gördüm. Suarez. Olmadı. Bastoni cidden iyi bir forvet. Tam fiyat performans ya. Bir de bedava verildi. Ya çok çok iyi oynuyor bence. Kart şeyine göre. Derken o da Palmer ayağından açtı. Derken son atak güzel olabilir. Hadi Zico, hadi Zico. Bissaka yorgun bitmiş. Alır mıyız oradan? Orada keşke alabilseydik. Kafa topu bize kalır mı? Osimhen'i var, nasıl bize kalacak? Derken Palmer'la geliyor. Cole Palmer, Cole Palmer, Cole Palmer dışarıya. İki net pozisyon harcadı Tolga. İkinci yarı çok sağlam bastırdı. Çok sağlam geldi. Hücuma almasının etkisi bu arada.
Minutes has been indicated.
Bakalım bir gol daha bulabilecek miyiz derken ben Suarez'e atıyorum. Bak istediğim paslar istediğim yere gitmiyor. Tamam, Berkaç yapacak. Tamam, çok belli etti. Ve maç bitti arkadaşlar. 2-0 Tolga'yı yendik. Birazdan chatte eline sağlık abi yazar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İki şut var, iki şut var. Teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bunun gibi videoların gelmesi için yorumlara desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
CCTV is now in operation for your.
Bay bay.